Tabii yargının gerçekleştirmiş olduğu soruşturmalar bunlar.
Değerli arkadaşlar, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca devam eden bir soruşturma.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabii bu soruşturma kapsamı içerisinde e, verilen tutuklama kararları var, tahliye kararları var, itiraz üzerine verilen kararlar var.
İnşallah bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmalarını mütakip partimize katılımlar olacak.
Burada tamamen yargı kendi mecrası içerisinde işler.
Dolayısıyla bütün arkadaşlarımızın konuşma bittikten sonra yerlerinde bulunmalarını hasreten istirham ediyorum.
Biliyorsunuz tutuklama kararlarına karşı itiraz bir üst mahkemeye yapılır. Yani dördüncü yargı paketiyle o zaman meclisteydik.
İnşallah hep beraber bugün bu katılımlarla beraber pazar günü yapacağımız sekizinci olan kongremize çok daha coşkulu bir şekilde inşallah girmiş olacağız.
Dördüncü yargı paketiyle dikey itirazı getirmiştik. Sulh Ceza Mahkemesi'nin tutuklama ya da salıverme kararlarına karşı bir üst mahkeme, Asliye Ceza Mahkemesi'ne itiraz imkanı getirmiştik. Öncesinde izleyen numaradaki sulh cezaya itiraz edilebiliyordu.
Şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Tabii Asliye Ceza Mahkemesi'nin kararlarına karşı da e, bir üst mahkeme Ağır Ceza Mahkemesi. Dolayısıyla mevzuatımız çerçevesinde yargı kararlarını verir. Tabii bu kararlara itiraz da edilebilir. İtiraz üzerine bir üst merci e, kararını verir ve kendi mecrası içerisinde süreç devam eder. O nedenle yargının gerçekleştirmiş olduğu soruşturmalar bunlar. Hep beraber süreci takip edeceğiz. Başvuru olursa e, Adalet Bakanlığı olarak önceden iki başvuru oldu. İkisinde de değerlendirmemizi yaptık ve izinler gerçekleşti. DEM Partilerin görüşmesi de sağlanmış oldu. Yeni bir başvuru söz konusu olursa e, bunu da tabii ki e, değerlendirip bu konudaki izni sağlarız. TÜSİAD'ın yapmış olduğu açıklamayla ilgili biz değerlendirmelerimizi e, yapmıştık. Açıklamalarımızı gerçekleştirmiştik. Burada özellikle devam eden soruşturma ve kovuşturmalarla ilgili e, İş Adamları Derneği'nin e, yargıyı e, etkilemeye, yargıyı yönlendirmeye e, bu şekilde algılanacak bir e, açıklama yapmış olması tabii hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmaz. Devam eden soruşturmalar var. Siz devam eden davaları sıralayarak e, bu soruşturma ve davalarda suç vardır ya da yoktur bilemeyiz ama bunlar e, doğru değildir şeklinde bir yorum yaptığınız zaman e, burada e, yargıya müdahale anlamına gelebilecek e, bir durum ortaya çıkar. O nedenle herkesin konuşmalarında e, dikkat etmesi gereken hususlar var. Tabii TÜSİAD'ın son yaptığı açıklama, biz bu ülkede insan hakları temelli demokratik hukuk devletinin e, tahkim edilmesi ve bu nedenle kalkınmanın e, bu şekilde kar, e, sağlanacağına yönelik bir beyanı oldu. Evet, biz yirmi iki yıldan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bunun için çalışıyoruz. E, Adalet olmadan kalkınma olmaz diyoruz. Hukuk devletinin tahkimi, insan haklarının, özgürlüklerin daha da genişlemesiyle ilgili sayısız reform yaptık. Sessiz devrim sayılan reformlara imza attık. Dolayısıyla e, hukuk devleti, hukuk güvenliği ilkesi eğer bu derece tahkim edilmemiş olsaydı, bugün e, doğrudan yabancı sermaye yatırımı e, seksen yılda on beş milyar dolarken son yirmi iki yılda iki yüz elli milyar dolar daha artarak iki yüz yetmiş beş milyar dolara ulaşmazdı. İhracatımız on beş milyar, otuz altı milyar dolardan iki yüz altmış iki milyar dolara çıkmazdı. Üretim artmazdı. Dolayısıyla bu ülkede hukuk güvenliği var. Yargı sistemimiz, üç dereceli sistemimiz sonuna kadar işliyor. Dolayısıyla bu tür e, hukuk güvenliğinin olmadığına yönelik bir e, kara propagandanın iş adamlarımıza da, sanayicimize de, ekonomimize de bir katkısı olmaz. Dolayısıyla bizim ifade ettiğimiz de budur.